Sen ne yapacaksın onu düşün, ne yapacaksın sen?
Bilmiyorum ki, yapacağım bir şeyler ya. Konuşacağım.
Bence sen artık hiçbir şey yapma.
Geçti balık pazarı sür eşeği Niğde'ye.
Ne yapalım bebeğim, ne yapayım? Kime?
Şunu sinirlendirecek bir şeyler yapalım.
Kimin?
Bam teline basmanız lazım onun. Yok sinirlenmez.
Ben ona hediye alacağım yarın veya bir gün.
Bilerek bizle iyi geçiniyor bence şu an.
Bence güllerle olacak iş değil o. Kolye, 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 kolye.
Buldum. Bu şimdi
Ama kolye
Ama maneviyat oldu mu biliyorsunuz kızıyor erkekler ya.
Beni hiç ilgilendirmez maneviyat.
Yapmayalım, yapmayalım. Kız yazık kız.
Ya ne yazık ya?
Tutturdunuz maneviyat yani. O başkalarının maneviyatına saygı göstermiyor.
Mehtap'ın nesine yazık?
Ona geldi mi maneviyat.
Benim bir şeyime bir şey yapmadı ama.
Hayır, Mehtap saygı göstermiyor. Saygı göstermediği için de maneviyata değer vermiyor. Yapmacık yapmasın yani.
Evet.
Kafamıza attı yani. Ayrıca bunu Melis kesti kaşarı.
Tam Melis kesti biliyorum.
Sen Nurçin'e bir şey mi yapmak istiyorsun?
Evet istiyorum. Nurçin'in içindeki gerçek kişiliği ortaya çıkarmak istiyorum. O zaman göreceğiz hangisi sahte, hangisi gerçekti.
Melis'in bugün canı
En baştaki mi, şu anki mi?
Evet, Melis bugün her şeye muhalefet oldu.
Şeyi.
Aa yine mi? Fotoğraf.
Ay hayır, fotoğraf olmaz.
Allah aşkına şu akımı artık kapatmak istiyorum.
Biraz gözlüklerini koyulaştırabiliriz.
Fotoğraf olmaz çünkü benim de fotoğrafıma yapılır, senin de.
Kız yapmasaydın Melis ya. Melis yapma yapma Melis.
Martı çizdi.
Melis Nurçin'le niye uğraşıyorsun? Kız seninle hiç uğraşmadı ya.
Ay çizmez olaydım sana bıyık. Bin pişmanım.
Kız seri olarak geldi o senden sonra. Bu da artık konuyu açtı, artık ojeyle yaptı.
Baksana şuna.
Ben ojeyle yaptım geçmesin diye Mehtap'ın suratına.
Sinirlenecek.
Yani bir akım gidiyor, resim akımı kapanmıştı ne zamandır. Niye yapıyorsun ki?
Niye yaptın?
Ya neden biliyor musun? Bakın bir şey söyleyeyim mi? Ya resim değil başka bir şey de yapabilirdik ya. Benim bahsettiğim üzerine gitmek biraz. Niye biliyor musunuz? İlk başta çok farklı geldi. Bak sana dedi seni hiç sevmiyorum Daniela.
Sonra evet.
Bilmem ne.
Tribünlere oynuyor ya.
Hangisi gerçek? O Nurçin mi gerçek, bu Nurçin mi gerçek? Bilmek istiyorum.
Kurşun asker.
Üf, yaptığınız şeyler yani. Artık bırakın şu akımı ya. Başka bir şey üretin.
Resim bırakıp başka bir şey yapabilirdin.
Başka bir şey üretin.
Dur bir istişare yapmak lazım bu konu hakkında.
Başka bir şey.
Ne bileyim gözlüklerini siyah boyayabilirdin.
Gözlüklerini birazcık koyulaştırdım.
O gözlükleri değil, şuradaki gözlükleri. Yani resme dokunmadan sadece onun kulağına taktığı gözlükleri yeşili siyah yapabilirdin.
Mehtap.
Evet.
Eserin hatıralar konusunda değer veriyorsun bilmem ne bakayım. Oradaki çiçeğe ne kadar değer verecek de farkına varacak.
Evet.
Evet. Aynen. Bence
Ceyda olayındaki gibi.
Ceyda'yın da işte sen farkına varmadın, değer vermiyorsun, etmiyorsun bilmem ne falan yapmacıksın.
Bakın
Koca çiçeği farkına varır herhalde.
Hayır benim üstüme yürüdü çiçek için.
Hiç belli etmeyin. Hiç belli etmeyin. Dur bakalım.
Hiçbir şekilde belli.
Belli etmeyin ne kadar farkına varacak. Sen
Aklıma daha bir güzel bir fikir geldi. Şimdi oradaki o çiçeği fark Fark edebilir şu an boş olduğu için. Onun yerine başka bir çiçek koyalım.
Bakalım kendi çiçeği olduğunu fark edecek mi?
Anladın mı? Kendi çiçeği olduğunu fark Ama hangisi?
Şu köşedeki bak şunu koy, şunu şunu.
Aa, o belli olur, o belli olur. Bak Melis'in çiçekleri de var orada.
O da çok belli olur. Ona benzer bir şey. Neyse ya boş ver.
Yok yok fark et, dur bakalım. Ne kadar fark edecek?
Şu olabilirdi aslında ama boş durur orası fark eder.
Ceyda'ya yapmadığını bırakmadı yani.
Değil mi?
Tabii
Neler söyledi.
Yapmadı kızcağıza.
demediğini bırakma. Hadi Ceyda'nın intikamını alalım bari.
Ceyda'nın kuru çiçekleri nerede, atıldı mı?
Neyse ya onu koyuverelim.
Boş olsun bakalım ne kadar fark edecek. Boş ver, bir şey koyma.
Dur dur.
Boş olursa fark eder hemen.
Sanmıyorum.
Evet. Hadi bakalım Murat'a ne kadar değer veriyor? Oyun mu gerçek mi?
Ya fark ederse ne yapacağız?
<laughs> Onu düşünmedik.
Fark etsin daha iyi diyorum sana.
Fark etmesini istiyoruz zaten, bakalım.
Bence gün sonuna kadar fark etmeyecek.
Ay beni de kendinize benzettiniz şu an. <laughs>
Ama bu bir test yani.
Ben de yapıyorum şu an. Emre diyor değil mi bana öyle konulara hiç girme sakın, yapma sen. Seni o yüzden seviyorum, girmiyorsun.
Ve Mehtap istediğini dinliyor, duyuyor. Murat'ın o samimiyetsiz lafına çok takılmadı.
Evet, neden öyle?
Normalde Mehtap Eser Gürler de ay sen nasıl dedin bana onu bilmem ne diye.
Niye? Çünkü açığını çıkarmak istemedi.
Başka şansı yok ki.
Üstünü kapatmak istedi.
İşte onu diyorum.
Başka şansı yok.
Anladın mı? Aynı huyda. Yapmacık yapıyor hepsini. İçinden geldiği gibi değil yani.
Tabii ki, tabii ki öyle.
Gösteriş. Oynuyor tribüne.
Senin Gürkan'larını bozmaya çalışacak, tamam mı arkadaşım? Biliyorsun bozmaya çalışıyor genellikle giden ilişkileri.
Yani tabii aynen öyle.
Sen bozmaya çalışacak, benim bozdu ki Allah korusun bozulmasın.
Normal.
Murat'la Duygu'yu bahane edip
Murat'la Duygu'yu bahane edip Murat'ı terk edecek.
Tabii.
Sonra da Gürkan'a yürüyecek.
Gürkan'a yürüyecek.
Çünkü Gürkan boşta kalacak.
Aşkın şeyi vardır, bir gururu vardır. Anladın mı?
Gürkan zaten ona bakmaz.
Yani.
Zaten gıcık oldu çocuk ona ilk günden.
Gürkan bakmaz. Bir şey söyleyeyim yani ertesi gün senle bana kağıt havlu getirmesi, ağzınızın suyu aktı silin.
O ne öyle?
Demek onun ağzının suyu aktı.
Aktı, sizi bahane etti.
Aklında olmayan böyle bir şey yapamaz.
Tabii ki.
Aklında vardı.
Ama cevabını nasıl verdim sana kağıt havlu yetmezsen bu
Ya.
Sen havluyu al, anca şey
havluyla sil diye.
Ha?
suyunu çeker.
Yani öyle bir şeytanlık aklında olmasa sen bunu bize yapmaya akıl eder misin?
çünkü ikinizden biriniz Gürkan'a eğer ki Gürkan'la ilgilenseydiniz onun o salyanızın aklına şeyi var ya, onu doğru yapmış olacaktınız.
Onun ağzının suyu aktı.
Allah aşkına ya.
Anladınız mı? O yüzden sizi
Ama bir şey söyleyeceğim ben.
Murat mı Gürkan mı yani?
uzaklaştırmak istedi en baştan.
Tabii ki Mehtap da Gürkan'ı ister yani.
Ama bir şey söyleyeyim, Murat sanki çok ilgili ya. Murat'a değer veriyor gibi. Değer veriyor.
Ya
Mehtap mı?
Değer.
Ne değeri ya?
ben Murat abinin yaptıklarına inanırım da Mehtap'a bir türlü inanamıyorum arkadaşlar.
Bırak Allah aşkına. Ben de inanamıyorum.
Niyeyse en baştan beri tanıdığım içindir belki.
Ben bir şey sezdim Mehtap'ta. Mehtap buraya geldiğinden beri, aynen öyle, çok hislerim güçlüdür biliyorsun.
Ama senin hislerin güçlü.
Ercan'ı unutamadı o.
Evet.
O Ercan'da haklı.
Ben Ercan'la onları yemeğe gönderdiğimde bana kızdı. Ama gülerek kızdı. Ciddi bir şekilde kızmadı.
Ama sonra çok
Çok
Yok
eğlendi orada.
eğlendi.
be, onun öyle
Ne oldu?
Yani yemekte ben de
cilvesi, boş versene.
Hayır, Ercan'a karşı bir ilgisi var.
vardım. O kadar eğlendi ki, o kadar mutluydu ki.
Değil mi? Ercan'da hala aklı vardı onun.
Mesela esmer erkek sevmem sevmem diyordu ama aynen öyle.
Ercan'a bayılıyordu.
Ercan Esmer, Erdem Esmer, Emre Esmer.
Peki Ercan bitirmek için ne yapmıştı? Hatırlıyorsunuz değil mi konuşmayı? Erdem'e geçiş yapabilmek için Ercan Demet'ten hoşlanmıştı ama söyleyemiyordu. Çocuğu iftira attı biliyorsunuz değil mi?
Halbuki Ercan Kırmızı Demet'i benim hakkımda konuşmak için çağırmıştı.
İşte hani dostane çağırmıştı.
Yani ne alaka?
İşte bitirmek için o yolu yapıyor Mehtap.
Evet.
Ben hissediyorum Murat Bey'le de eğer Gürkan olmasa bu hafta bir erkek gelse, onun kafasında bir erkek gelse bitirmek için beni ön atacak.
Ben size bir şey söyleyeyim. Mehtap dün ne dikkatimi çekti biliyor musun? Dün mü önceki gün mü buraya geldiğinde Seda Hanım dedi ya benim ailem istemiyorum dedi. Baba erkek tarafı istemiyor.
Evet.
Bu zamana kadar böyle bir şey yoktu.
İstemiyorum.
Sen Murat Murat diyordun. Şimdi nereden çıktı babam istemiyor?
Ya dedim ya bahane edecek, Murat'tan ayrılacak. Ondan sonra Gürkan'a yürümeye çalışacak.
Ya Gürkan'a ya da işte bu hafta kim elenirse onun yerine gelen erkek bir yarışmacı.
Bence Mehtap'ın planı şu, son günlerde de zaten bunun sinyalini veriyordu. Ailesini bahane ederek Murat'la ilişkisini bitirecek ve bence Gürkan'a yönelmeye başlayacak.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.